Vallahi la Sakar valla bütün eşyaları aldım be.
Ne demek Mahmut, ne demek? Abi şu parayı hemen kasaya katsan ben Mahmut'u göndereceğim.
Bakayım. Hop şunu kasaya götürelim. Allah.
La burada burada kasa burada burada. Direkt sandığı alsana içindekileri.
Çık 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 çık. Boşaltacağım belki burada. Allah Allah. Her şeyde karışma ya.
He Mahmut her şeyden memnunsun değil mi?
Hop şunları ver.
Çalışıyor.
Hani çalışıyor çalışıyor.
Tamamdır.
Hiçbir sorunum yok valla. Eyvallah sabahın köründe açtım benim için.
Ne demek Mahmut valla. Sen yeter ki parayı göster bize. Sabah dördünde de kalkarız biz.
Haydi haydi Allah'a emanet olun biz gidiyoruz.
<laughs>
Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Abi sen yolla Mahmut'u. Ben şu para paralara bakacağım. Bölüşeceğiz ya. Şöyle hemen arkadaşlar.
Sen var ya tam bir para göz olmuşsun, ben sana söyleyeyim.
Oh, şunları alalım. Bayağı bir para kazandık bugün de. Şimdi hemen gidip arkadaşlar kahvaltı yapacağım. Çünkü bayağı bir karnımız aç abi işte. Oh be abi gel gel paraları bölüşeceğiz. Nereye gidiyorsun?
Paraların bölüşeceğiz. Daha müşteri gelmeyecek mi ya? Baksana Sakar. Bir kişi geldi, bir kişi daha gelir.
Yok. Yok yeter ya, kahvaltı yapak abi, benim karnım gurulduyor. Al bunu al. Heh, şunu al.
Uykum geldi zaten. Ver bakayım şu paranın yarısını bana.
Al bu senin paran.
Oo, gelsin paralar, gelsin paralar.
Hadi gel gidelim. Oyun dükkanımız arkadaşlar çok iyi çalışıyor. Sen yoktun abi, ben bu dükkanı açtım vallahi. Güzel de para kazandım. <laughs> Neyse hadi bakalım.
Sen zaten her şeyden parayı buldun. Yakında zengin olacağını düşünüyorum.
Vallahi abi inşallah zengin olacağım bir gün, Allah izin verirse. Bugün ne yapsak ya? Gidip şimdi bir kahvaltı hazırlayalım kendimize. Daha sonra abi nereye gidelim bu sefer?
Bence gezmeye gidelim.
Arabamız da var artık biliyorsun.
Buldum.
Hey, hey.
Hayvanat bahçesine gidelim.
Oley! Araba yok bahçesi mi?
Yeni açılmış bir yer biliyorum.
O ne?
Yeni açılmış bir yer biliyorum.
Ama bizim köyde hayvanat bahçesi yok ki.
Tamam. O yüzden ne yapacağız? Arabayla gideceğiz işte.
He. Dur o zaman ben bize bir tost yapayım hemen. Şöyle arkadaşlar şu tostlarımız ola dursun. Hemen bir tane de arkadaşlar içecek yapacağım. Ee, iki tane elma, üç tane arkadaşlar karpuz lazım bize. Hemen bu, bunları katalım şöyle. Hop bunu da kat. Şunu da kattık, tamam. Abi gel gel. Yemekleri hazırlıyorum. Şöyle şunları da ısıtalım.
Geliyorum geliyorum, dur çantaları ayarlıyorum. Heh.
Ayarla ayarla. Ben de arkadaşlar şu hemen meyve sularımızı katalım. Hop bunu buraya kat. Şunları kır kır kır. Hop bunları kır. Hop şunu kat. Bir tane de abişe. Tamam. Abi sen bunun bir tanesini iki tane yiyeceğiz bugün. İki tane tost tam güzel olur.
Dur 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 bir saniye. Şunları bir önce koyayım çantaya. Şunu da giyelim.
Oh şunu ver bana. Şu meyve suyumu da alayım.
Heh. <clears throat>
Tamam. Hadi bakalım hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Şunu bana ver bana. Heh. Şöyle oturalım. Hop. Ah, tamam.
Sakar al şunları bagaja at arabanın hemen.
Vallahi iyiymiş ha. Abi onlar ne için ya? Para mı vereceğiz bir de girişe?
İçinde eşyalarım var. Koysana sen bagaja, Allah Allah. Hadi hadi yola çıkıyoruz. Çok geç kalmayalım.
Oo, içinde para var lan. Ana. Neyse. Hemen gidelim şöyle arkadaşlar. Hemen bagaja katalım şu arabanı. Hop şöyle. Ana bunun bagajı yok lan. Aa, varmış varmış.
Nasıl bagajı yok ya?
Varmış varmış. Katlı katlı. <laughs>
<laughs>
Abi oturuluyor muymuş lan buraya? <laughs>
Oho, ben bunun arkasında kaç saat gittim sen biliyor musun?
Dur dur ben arkasına gireceğim. Şöyle arkadaşlar arkasına binelim. Bir dakika. Nasıl Nasıl bindin lan sen oraya? Aa bindim. Hadi gidelim abi.
<laughs> Dur şeyi kapat, şunu kapat, şunu kapat.
<laughs> Dur dur sen yolda git, ben kapatırım. Biraz ileri git. Biraz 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 ileri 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 ileri. Hop kapattım. Tamam. Hadi bakalım gidebiliriz abi. <laughs>
Tamam, nereden gidiyorduk şey hayvanat bahçesine?
Ben bilmiyorum, sen de biliyorum dedi.
Şuradan sağa döneceğim. Dur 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 bulacağım yolu dur.
Düz niye gidiyor? Abi o yol yoktu.
Buradan böyle.
Şurada yol var bak.
Aa doğru söylüyorsun dur. Mahmut çekil arkadan.
Aa düz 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 baksana yol var.
Nereye gideyim, sağ tarafa mı sola mı?
Dümdüz git dümdüz git bak yol var, yol gidiyor.
Ben de onu diyorum ya. Kafamı karıştırıyorsun Sakar.
Ya ne bileyim abi, sen biliyorsun zannettim. Arkadaşlar arkası da serinmiş ha. Hadi bakalım abişle beraber hayvanat bahçesine gidiyoruz. Bugün arkadaşlar fakir bebek yok. O bir yere gitmiş bizden habersiz. Vallahi döveceğim onu. <laughs> Şöyle.
Sakar bu araba var ya motoru o kadar bağırıyor ki bir görmen lazım.
Hop. Oha! O ne oğlum? Ne var lan orada?
Aa burası burası. Hem buraya diyordum işte.
Ana! Burada bir şey var lan. Bu ne? Kocaman. Ama abi
Allah dur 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 dur. Araba yoldan çıkıyor. Araba yoldan çıkıyor.
yavaş git lan, yavaş git lan vallahi abi. Sen yolda her şey var ya. Yollar ama çok kötüymüş ya. Yeni mi yapmışlar? Neyse.
Daha yeni yeni.
Aa, aa Mahmut da burada. Bu ne lan? Heh, neyse inelim hemen arkadaşlar şöyle kapatayım da şöyle. Tamam. Merhaba polis abiler.
Oo Sakar sen gelir miydin ya?
Vallahi biz ilk defa geliyoruz buraya. Burası neresi?
Burası yeni açıldı. Burası hayvanat bahçesi. Bütün köylüler geldi bugün. İlk açılış günü.
Ne? İlk açılış günü mü? Ana abi şanslıymışız lan.
Açılış gününe mi denk geldik? Oha çok şanslıyız lan.
Eyvallah.
Ama gençler durun bakalım.
Dur dur dur.
İlk önce bir para vermeniz lazım. Giriş şeyi var, parası var.
Biliyoruz. Bu güvenlikten geçtikten sonra mı alıyoruz abi?
Aynen orada bir tane polis var. O, ona vereceksiniz.
Tamam geçiyorum.
Heh, şöyle geçtim.
Aha ötmedi.
Aha bende de ötmedi vallahi. Bende para olduğu için. Heh, tamam. Heh, merhabalar.
Merhaba dostum merhaba.
Aa Sakar.
Dur dur dur. Dur sen dur dur.
Geyikler var. Tamam durdum durdum durdum.
Heh.
Kardeşim şimdi sizden kişi başı bin T L alacağız.
Kişi başı bin T L mi?
Bin lira mı? Pahalıymış la.
Ama hayvanat bahçesi bu kadar pahalı mı ya?
Dur bende vardır.
Of ya.
Bir şey olmaz ya. Buyurun memur bey.
Eyvallah teşekkür ederim. Tamamdır. Etrafı teker teker gezebilirsiniz.
Hadi hadi Sakar gel.
Heh, şimdi. Ana!
İlerlerden başlayalım.
Abi gel gel. Ayılar var lan. Merhabalar. Şunların tiplerine bakın. Bunlar ismi neydi abi? Bunlar beyaz ayı.
Bunlar beyaz ayı değil ya. Bunlar kutup ayısı.
Kutup ayısı mı? Bunlar ne işi var? Bunlar nasıl yaşıyor burada lan?
Bilmiyorum valla. Özellikle içeriye bak soğutmuşlar. Buz falan var. Aa buradaki ne?
Ana!
Yılan lan bunlar.
Ana yılanlar mı?
Tıs. Baba bak tipe bak tipe bak.
Merhaba yılanlar. Allah bizi sokacaklar. So cam var cam, neyse sokamaz sokamaz, iyi iyi. Merhaba yılan, ne haber lan, iyi misin?
İyi bari. Aa Sakar Sakar koş. Sakar senin çok sevdiğin bir şey var burada.
Bakayım bir. Uuu kapı.
Kaplan var koş.
Kaplan mı aslan mı lan bu?
Kaplan kaplan aslan böyle mi olur?
Kaplan. Şunların arkadaşlar gözlerine bakın.
Mahmut'a sor. Mahmut'a sorsana.
Ana şunun kaplanın gücüne bak la.
İsminin ne olduğunu biliyor mu?
Kaplan mı bu Mahmut?
<laughs>
Hele kaplan, ben sabahtan beri bunları izliyorum la.
Niye izliyor?
Ana ne bileyim hoşuma gidiyor.
Sen harbi kafa yemişsin. Neyse.
Sakar pandalar var koş oturuyorlar.
Nerede pandalar var?
<laughs>
Ana! Şuraya tiplere bak lan.
Vallahi buradalar gel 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 gel.
Merhaba pandalar, merhaba. Arkadaşlar ne güzel hayvanlar var lan.
He ne güzel değil mi?
Eee vallahi çok güzel.
Oy Sakar ti- timsah kavgası koş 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 koş.
Nerede nerede nerede? Ha.
Bak kavga ediyorlar bak yer kavgası.
Ana abi bu nasıl bir su lan böyle? Yemyeşil.
<laughs> Bu var ya bir kaptım adam öldürür valla.
Şunun tipine bakın arkadaşlar, dişlerine bakın.
Kolunu kopartır ha.
Aha bana bakıyorlar. <laughs> Abi beni yemez değil mi?
<laughs> Gel gel korkma gel.
Aha o ne lan?
Yok yok cam var arada.
Dur aha bu ne?
Başka ne varmış buralarda?
Bu ne bu ne abi burada bir şey var. Kuyruklu bir şey var, zıplıyor. Bu ne lan?
Geliyor. Bu geyik işte geyik bunlar.
Ana. Geyikler bu kadar zıplayabiliyor. Merhaba geyik kardeş, ne haber lan? İyi misin? Ay şu tipine bak hele.
Zıplar tabii ya. Niye zıplayamasın? Sen bu taraflara gel.
Ben...
Oha koş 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 Sakar.
Benden korktu ya. Geldim geldim. Heh, başka ne var?
Gel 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 gel. Bak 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 bak.
Ana. Merhaba kuş, ne haber lan? Ana uçuyor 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 uçuyor. Ana uçuyor. Sesine bak bak, huzur sesi var bak hele. Uyurken çok güzel dinlenir.
<laughs> Alırız belki bir tane. Aa burada deve kuşu varmış.
Deve kuşlarına bakın arkadaşlar.
Sen bunun üstüne var ya binsen çok tatlı olur ha. <laughs>
Abi binebiliyoruz mu? Bir dakika polis abi beni içeri gidirsenize ya.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Ne saçmalıyorsun lan?
E, abi giremiyoruz mu? Girilmiyor mu abi lan?
Sakar saçmalama tabii girilmiyor. Manyak mısın sen?
E niye bunlar var o zaman? Merhabalar. Aa bunun rengi farklı. Bu beyaz. Bu niye?
Olabilir.
Dişi mi lan bu? Ne bakıyorsun lan? Aa bana bakıyor.
O dişi olabilir bu arada.
Ana. Ne değişik hayvanlar var. Neyse. Mahmutların da hepsi gelmişler. Bunlar zengin abi. Bak hele hepsinde para var. Neyse. Devam edelim bakalım.
Vallahi bunlar parayı bulmuşlar ben sana söyleyeyim.
Gel gel. Gel gel. Ee, bakmaya devam edelim. Nereye gidelim başka?
Başka? Aa buradan devam ediyormuş. Oha yürüyen ağaçlar var.
Oo, yürüyen ağaç var lan. Gerçek miydi bunlar? Abi hani hikayeler, hani hikayelerde vardı bunlar?
Gerçek tabii. Yürü, ben bunun gerçeğini de öldürdüm.
Eee, şunun tipine bakın. Elleriyle bu, nasıl öldürdün lan sen bunu? Eline bak hele bir tane vursu yerden yiyeceksin.
Kılıç da.
Eee, kılıçla öldürdün. Merhabalar abilerim, merhabalar.
Tabii.
Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi iyi yaşıyorsunuz ha. Şuraya gidelim bakalım. Aa Türkiye Türkiye Türkiye. Vallahi Türkiye'ler vallahi burada da. Arkadaşlar vallahi burada.
Tam senin gibi Sakar. <laughs> Tatlı ama acıma şey canavar gibi.
Arkadaşlar ben Türkiye'ye benziyorum. Yorumlara yazsanıza ben bakayım bir. Şöyle. Vallahi arkadaşlar kulaklarım olsa Türkiye'ye benziyorum galiba.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Tamam, burayı da görüyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Başka ne var burada?
Şuraya gidelim. Gel gel gel. Burada bir şeyler vardı. Oo, Sakar balina var burada.
Balina! Merhaba balinalar.
Köpek balığı, köpek balığı.
Nasıl köpek balığı? Balina lan bu. Ana. Köpek balığı da mı var? Nerede köpek balığı?
Seslere bak, seslere bak. Nasıl ses çıkarıyor bunlar?
Dinliyorum dinliyorum. Böyle diye bir şey yapıyor.
<laughs>
Aa, tipi gözüküyor buradan.
Oo Sakar. Sakar koş koş, bunlar çok güzel.
Oo, fil.
Fillere bak.
Arkadaşlar fillere bakın.
Ben bunun üstüne binmek istiyorum.
Heh, nasıl bindiniz? E, çaktırmadan zıplasak olur mu?
Ulan ben orayı tutunsam çıkar mıyım? Çık bakayım bir.
Fil kardeş merhaba. Elimi tutar. Aa, boynuzunu tuttum valla. Bırakmam ki. Abi bırakmam.
E, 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 e.
Tuttum tuttum tuttum. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Kaçtılar. <laughs> Aa, bana sinirlendi lan bu, tip tip bakıyor. Aha.
Çıkamıyorum Sakar. E, e.
Abi nasıl çıkmaya çalışıyor bir de, yanında polis var, sana bakıyor.
Tamam ya, Allah Allah, ne var? Belki görmek istedim.
Başka görmediğimiz bir şey kaldı mı lan arkadaşlar bu? Acaba bu hayvanat bahçesi bu kadar mı? Eee polis abi, bu hayvanat bahçesi bu kadar mı?
E.
Dostum, bu hayvanat bahçesi yeni yapıldı. Yeni hayvanlar gelecek. Sadece şu anlık yerler yok.
Nasıl yani yerler yok? Abi ben bir şey anlamadım.
Sakar onu bunu boş ver. Sana bir tane fikrim var, onu söyleyeceğim.
Ne fikrin var?
Şimdi buraya tırmanılmıyor değil mi?
Eee?
Camdan Ender Pearl atsak Ender Pearl geçmez mi sence?
Abi geçer de hayvanlar bizi yerse?
Al şunu, al şunu. Ya ne yiyecek ya, üstüne bineriz belki. Gel benimle gel.
Dur dur gel gel, bir kere daha bakacağım ben. Sonra, ondan sonra atlayalım çıktırmadan gel. Şöyle. Ben bakmadığım bir şey vardı arkadaşlar. Nerede o? Timsahlara baktık. Bu pandalara baktık. Ee, buna baktım, buna baktım. Yılana baktık. Ayılara baktık. Ee, bakmadığımız bir şey kalmamış herhalde abi.
Öyle zaten, ben de onu diyorum. Hadi gidelim de şu şey var ya. E, neydi onun ismi?
Fil, fil, fil.
İsmini unuttum ya. Fil fil fil.
He, file gerek.
Bak izle izle izle. Hadi hadi deniyorum.
He.
Hop.
Bana bakayım.
Girdim.
Ana.
Allah.
Hey hey hey, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Girdim. Bir şey yok abi, bir şey yok abi.
Allah. Abi ben de geliyorum, ben de geliyorum. Allah. Ana ben gelemedim lan abi.
Sakar nasıl gelemedin, al şunu.
Ver lan ver lan ver. Ver şunu. Alamıyorum, alamıyorum, ben gelemedim. Arkadaşlar.
Ya Sakar ya.
Of, ne yapacağız ya?
Dur dur dur.
Dur. Ee, nasıl yapacağız onu? Allah gel abi.
Aha ben de gelemiyorum.
Gel lan. Sen nasıl geçtin oğlum? Ne kadar şanslısın.
Ana.
Keşke yukarıdan atsaydı arkadaşlar. Belki çarpılır.
Aha.
Aha.
Yukarıdan attım, yukarıdan attım.
Gelin gelin. Ver ver ver.
Yes. Gel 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 gel. Al şunlardan.
Güvenlik güvenlik güvenlik.
Hop.
Ne güvenli oğlum, ne güvenli.
Allah güvenlik geliyor.
Şöyle.
Çabuk at.
Hop attım valla. Aha tuttum. Aha bir ağaca çıktım lan.
Aha ben de geldim.
Allah Allah.
<laughs> Gelemezler ki buraya.
Ağaca çıktım.
<laughs>
Hop. Merhaba filler merhaba. Üstünüze binebiliyor muyum? Bineceğim oğlum. Bineceğim. Şöyle gel lan, gel buraya.
Sakar yapma öyle bir şey. Yapma öyle bir şey.
Niye ya?
Kızdı kızdı kızdı. Yürü gidelim, yürü gidelim. Yan tarafa gidelim, yan tarafa.
Bağırma bağırma. Tamam tamam yan taraf.
Al şunu.
Dur var bende var. Dur nasıl Ee,
Şöyle atacağız. Bak izle bak.
hoppala attım valla.
Ha çok attın.
Hadi bakalım.
İnşallah ölmem.
Aha çatıya çıktım.
Aha.
Dur.
Sakar çatıya çıktık. Yürü bizi kovacaklar buradan. Gidelim artık.
Tamam hadi gidelim o zaman. Arabamız nerede?
Kapının orada olacak. Gel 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 gel. Şu tarafa doğru düşüyor herhalde.
Arkadaşlar bugünkü hayvanat bahçesi serüvenimizin arkadaşlar sonuna geldik.
Bura değil.
Hemen arabamızı bulup buradan gitmemiz lazım.
<laughs> Damına çıktık ya şuna bak.
Vallahi polisler arkadaşlar bizi hapishaneye atacak. Umarım hapishaneye girmeyiz.
Heh. Şşt, şşt.
Şöyle.
Duydu duydu duydu. Arabanın oraya atlıyoruz direkt. üç, iki, bir.
Atladım. Allah Allah. Geldim geldim. Bas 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 bas.
Bin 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 bin.
Ben bilemedim. Bas. Bas oğlum bas.
Güvenlikler, güvenlikler yakalayın şunları.
Vallahi gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Allah geliyorlar abi bas bas bas. Arkadaşlar vallahi son, sonundan kaçmayı başardık.
Gelemezler gelemezler. <laughs>
Abi Allah'tan fakir yoktu vallahi başımız belaya girerdi. <laughs> Neyse şimdi ne yapalım, evimize gidelim.
Vallahi öyle doğru söylüyorsun. Hayır.
Bir arkadaşlar kendimize bir kebap yapalım. Keyfimize bakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün de arkadaşlar hayvanat bahçesinde bir gün geçirdik. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz eve gidiyor.
Abone olun görüşürüz.
Aynen arkadaşlar bir de hype butonuna basın ya. Hiç basmıyorsunuz. Hadi görüşürüz. Bay bay.